Merhaba arkadaşlar. Bu sefer sayı problemleriyle karşınızdayız. Bir soru altı çözüm adı altında bir videomuz var. Burada amaçladığımız şey bir soruya hani hangi yolu kullanmalıyım diye düşünen arkadaşlara aslında öyle bir yol yok. Sizin hayal gücünüzle orantılı olarak yollar değişir. Yani bir soruyu farklı farklı biçimlerde çözebilirsiniz. Hani bir laf var, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Bu da ona benziyor. <clears throat> Size uygun yöntem neyse tabii ki o yöntemle çözeceksiniz. Bazı sorular her ne kadar çok aşırı yöntemlere izin vermese de birçok soru farklı yöntemlere izin verir. İşte burada bu bakış açılarını size sunmaya çalışacağız. Şimdi sınavda çok çıkmış olan bir soru tipiyle bu işi anlatmaya çalışıyoruz. Bir kalas 15 eşit parçaya bölünüyor. Parçalardan her birinin uzunluğu 20 santim daha uzun olsaydı bu kalas 9 eşit parçaya bölünecekti. Buna göre kalasın boyu kaç santimetredir? Soru kalıbı bu. Bunun daha birçok akrabası var. Bir merdivene ikişer çıkıyor, üçer iniyor. İşte sıralara ikişer oturuyorlar, üçer oturuyorlar. Bunların hepsi bu ana kalıbın ne diyelim akrabalarıdır. Şimdi burada ÖSYM tarihinde ben bu soruyu inceledim. Bu soruya baktığımız zaman 81 senesinden 2020 yani geçtiğimiz bu seneye kadar, geçtiğimiz sınava kadar tam 15 defa tekrar edilmiş bir soru. Tabii sadece TYT, AYT bandından yani üniversite giriş sınavından bahsediyorum. Geçmişte tabii ki TYT değildi ismi, neyse. Bunun da KPSS'de ve ALES'te falan çıkmışlarına baktığınız zaman bu bir o kadar daha artar. Yani iki katına, üç katına doğru çıkabilir. Ama biz hani <clears throat> üniversite hazırlık boyutunda olaya bakarsak elimizde 15 soruluk bir yelpaze var. Bu tarih boyunca, ÖSYM tarihi boyunca elden düşürülmemiş bir soru. Hani günceli de var, eskisi de var, her türlü soruyla var. Bir sonraki videoda bu soru kalıbıyla akraba olan sorular, yani bu soru kalıbıyla neyi demek istiyorum kısmını ayrı çekeceğim. Bunu ayrı bir video yapacağım. Bu videoda dediğim gibi sadece bu soruya özel çalışacağız. Bütün cevaplarda bunu çözeceğiz. Bunu hangi yollarla çözebilirsiniz? Bakış açınıza göre neler yapabilirsiniz? Onu inceleyeceğiz. Çözümlerimizi 6 başlıkta sunmaya çalışacağız. Paylaşım metodu dediğim birinci başlığım var. Sonra katsayı metodu, klasik yöntem, şıktan gitme, harfsiz yöntem ve çok harfli yöntem dediğimiz isimler verdiğim yöntemler. Bunlar kendi doğaçlama verdiğim yollardır. Bu <clears throat> yöntemleri teker teker az sonra konuşacağım. Burada çok laf uzatmak istemiyorum. Bu arada tabii burada şöyle bir anket de yapmak istedim. Eğer yardımcı olacak arkadaşlar varsa. Bunların her birinin sayı numarası var. Yani birinci çözümde 1 diye gireceğiz. Beğendiğiniz yolu eğer yorumlarda yazarsanız bu benim için şöyle bir geri dönüş olacak. Hangi yola eğilim var? En azından yeni gençlikte. Hangi yol daha benimseniyor? Hangi yol daha işinize geliyor? Onu görmemi sağlayacak olan bir şey, bir anket olur bu. O yüzden yorumlarda böyle bir yardım bekliyorum sizlerden. Sloganımız şu bu video için: her bütçeye uygun çözüm arkadaşlar. Yani herhalde bunlardan en az biri sizin kafa yapınıza uyacaktır.
Bir numarayla başlayalım. Paylaşım metodu. Bu yöntemde problemlerde uzmanlaşmak isteyenlerin mutlaka dikkate alması gereken bir yöntemdir dedim. Çünkü daha sonra göreceksiniz bir sonraki videoda değişik soruların hemen hemen hepsine bu yöntemi nasıl uyguladığımı anlatacağım. Dolayısıyla bu yöntemi önemsiyorum. Hani problemleri ben iyi çözmek istiyorum diyenler bu tavsiye edilen yöntemdir. Nasıldır bakalım. Şimdi sorumuzu demin okuduk, uzatmıyorum. 15 parçaya ve 9 parçaya bölünen bir kalastan bahsediyordu. Bu yöntemle nasıl çözülür? Kalasımızı 15 parçaya bölündüğü için 15 parçanın her birine x dersem 15x olur kalasın uzunluğu. Bu birinci bakış. Devamında 20 santim uzun olsaydı lafından sonra 9 eşit parçaya aynı kalas bölünüyor. O zaman yine aynı kalas eşitliği devam ettiriyorum. Yeniden bir daha aşağı başka bir denklem yazmak yerine olan eşitliği devam ettirip 9 tane y diyebilirsiniz ama şimdi burada ikinci bilinmeyeni ben devreye sokmak istemiyorum. Ne yapıyorum? Diyor ya 20 santim uzunluğunda, o zaman daha uzun olsa, o zaman ben demin ki x olana göre <clears throat> bu 20 santim daha uzun. O zaman bu 15 parçada her biri x ise bu 9 parçada her biri x artı 20'dir. İşte olayın paylaşım metodunu dediğim bu. İki ayrı şekilde yapıyoruz. Buradan x'e bağlı bir denklem gelir. Hemen bunu çözerseniz burada bir şey yok. Bu basitçe 30 çıkar. Ha, kalasa dönüş yaparsak 15x sayesinde 30'u koyarsak kalası da 450 buluruz. Evet, bu dediğim gibi yani daha sonra ikinci videoda özellikle bu yöntemle çokça soru çözeceğim. Dikkate alırsanız güzel olur. Beğenirseniz de bu yöntem için yorumlara sadece bir yazmanız yeterli. Uzun uzun lafa gerek yok. Yöntemin ismini ya da numarasını yazmanız bana yeterli. Peki 2 numaralı çözüm gelsin. Katsayı metodu. Katsayı metodu genellikle bizi kesirlerle uğraşmaktan kurtaran bir yöntemdir. Kesirlerle uğraşmaktan neyi kastettiğimi 3. soruda anlatmaya çalışacağım. 3. çözümde pardon. Şimdi burada soru aynı soru, soruyu okumuyorum. Katsayı tekniğinde yöntem şu. 15 parçaya bölünen ama ayrıyetinde 9 eşit parçaya bölünen bir kalas var. Şimdi aynı parça 15 ya da 9'a da bölünüyorsa bu OKEK konusunda da anlatmıştım. Bunların ortak katına bölünür. Yani 9, 15, 45'te buluşur. Biz kalasımızı 45x alsak, 45'e bölünebilen bir katsayıyla bunu koysak. O zaman 15 parçaya bölünmesi her parçanın 3x olmasını, 9 parçaya bölünmesi her parçanın 5x olmasını gerektirir. Demek ki farka bakıyorum 2x. O bana ne demişti? Her birinin uzunluğu 20 daha uzun. Her birinin parçanın boyu 20 daha uzun. O zaman bu 2x dediğim fark 20'ye eşittir. Buradan x'i bulurum. Dolayısıyla kalas 45x, 45 tane 10, 450. Buradan da bulunmuş oldu. Buna da katsayı tekniği diyorum ben. Kesir problemlerinde özellikle çok kullanışlı bir yöntemdir. Orada biraz daha farklı bir figürle vereceğiz bunu. Ama hani bu da ciddiye almanız gereken ana yollardan biridir. Bunu da beğenen arkadaşlarım için bunu da yorumlarda 2 numara olarak koymanızı bekliyorum.
3 numaralı yöntem geliyor. Klasik yöntem. Klasik yöntemde kesirlerden korkmayanlar için fena bir yol değildir diyorum. Yani bu biraz işlem gücü ister. İşlem gücü gerektiren bir yoldur. Başlayalım. Ne diyoruz? Şimdi burada kalası K diye alırsınız. Dümdüz. Herhangi bir deminki az önceki soru gibi sulandırma yapmazsınız. Ve madem 15'e bölüyorum o zaman her parça K bölü 15'tir. Madem 9'a böleceğim az sonra her parça K bölü 9'dur. Bu yöntemde genellikle öğrencinin zorlandığı şey benim gözlemlediğim K bölü 15'in daha sonra ne olduğunu unutuyor. Yani K bölü 15 ben neye demiştim? K bölü 15'te neyi kastetmiş oldum gibi kafası karışabiliyor. Yok hocam ben öyle şeylere takılmam onda ne var diyen için bu yöntem güzel bir yoldur. Ama böyle kavram kargaşası yaşayan toparlayamayanlara bu yöntem çok tavsiye edilmez. Biraz daha hani dediğim gibi işlem gücü ister, konsantrasyon ister. Peki ne yaptığınızı biliyorsanız bu soruda o zaman sorun olmaz. İşte birinci parça ikinci parçadan 20, yani ikinci parça 20 daha uzun. O zaman araya artı 20 koyduk. Bu denklemi K'ları bir araya koyarak payda eşitleyerek çözersek 902K, K 450 kalasın kendisini yine bulmuş olduk. Yine bu yöntemi de beğenen arkadaşlar için videolarda 3 yazmalarını bekliyorum. 4 numaralı yöntem gelsin, şıktan gitme. Şıktan gitme hayat kurtarır. Her öğrencide olması gereken bir beceridir. Bu sadece bu soruya özel almayın. Yani sınavda hangi soru olursa olsun, ister AYT ister TYT, her türlü soruda şıktan gitme sizin alternatif kaçış yolunuzdur. Yani bir soruyu terk etmeden önce mutlaka şıklardan da gitmeyi, şık mücadelesi vermeyi de denemelisiniz diyoruz. Ve geçelim nasıl olacak. Çok da özel bir şeysi yok. A şıkkını alıyorsun eline. Diyorsun ki 15 parçaya bölersem her parçanın boyu 16 olur. Yok 9 parçaya bölsem o zaman her parçanın boyu olmaz. Çünkü 249'a düzgün bölünmez. O zaman bu şık kafadan kendi kendine elendi. 360'a baktığım zaman 15'e böldüğümü 24, 9'a böldüğümü 40. Aradaki farka bakıyorum 16. Biz 20 istiyorduk, tutmadı. B şıkkı da değil. 450'ye bakıyorum 15'e böldüm 30, 9'a böldüm 50. Aradaki fark 20. Evet tam istediğim gibi, o zaman cevap B şıkkıdır. İşte bu şıktan gitme yolu birçoğu için eğlenceli de olabilir. Ama uyarıyorum, şıktan gitme yolunu ana yol olarak kullanmayın. Yani antrenman yaparken bu yoldan uzak durun. Tabii ki gerçek sınavda veya denemelerde bu yolu kullanın. Yani bu size bir net bir nettir, bir puan bir puandır. Ama antrenmanlarla bunu kullanırsanız o zaman beyniniz tembelleşir. Bu sefer ana yolları kullanamazsınız. Sizden şıktan gitmeye müsaade etmeyen <clears throat> bir %30'luk soru dilimi var veya %20 en azından bir dilim var. Öyle bir soru geldiğinde çuvallarsınız. Bütün umudunuzu şıktan gitmeye bağlamayın. Hani birçoğunuza çünkü bu çok kolay gelmiş olabilir ama bu kolaylığa aldanmayın. Kendinizi öteki yollarda geliştirin. Beşinci yöntem harfsiz yöntem. <clears throat> Harfsiz yöntemde Harfler olmadığından yine belirtelim. 4 numarayı belirten yine yorumlarda 4 olarak yazması bizi sevindirir. Harfsiz yöntemde harfler olmadığında insanların problemleri nasıl çözdüğünü merak edenler için attım. Yani kısaca meraklısına. Yani bu yolu çünkü az sonra anlattığımda bazılarının beyni yanacak. Harf marf kullanmadığım zaman bazıları ne dediğimi anlayamayabilecek. Ama bir kısmı da diyecek o mükemmel, evet tam bana göre, işte adamına göre değişir. Yine dediğim gibi beğenen arkadaşlar yorumlarda 5'i beğendik ya da 5 yazsın. Biz onu anlarız. Burada biraz resimleyelim soruyu. Neden? Yani kafanızda canlanmanız gereken şeyin resimden diyorum. Aslında resim çizmenize gerek yok bu dediğim yöntemde ama ben anlatabilmek için resim çiziyorum. Şimdi 15 parçadan oluşan bir kalas düşündük. Ve aynı kalası tabii ben burada aldatıcı çizdim biraz. Yani aslında şu aşağıdaki parçalar daha uzun ve toplamda gene bu hizaya gelmeliydi. Ama ben arada bir şey anlatmak için daha kolayıma geldiği için böyle yaptım. Yani parçalar aslında aynı olmamalıydı. 9 parça. Şimdi 15 parçaya bölmek ve 9 parçaya bölmek arasında diyor ki 20 santim daha uzun. O zaman alttaki parçalarda üsttekinden ilaveten artı 20'lik fazlalıklar var. Peki ben buraya ne kadar fazlalık koymuş oluyorum? 9 kere 20 180. Peki bu 180 neyi veriyor? 180 şu parçalar, bu parçalar yukarıdaki 9 parça aşağıdaki 9 parçayı karşılar. Şu artan 6 parça da bu 180'e gelecek fazlalıktır. Dolayısıyla bu 180 edecek olan 6 parçanın toplamından bir parçaya 30 diye gelirim. 6 tanesi 180, bir tanesi 30 o zaman. 15 parçadan oluşan çubuk da 15 çarpı 30 450 olur. İşte bu da suya sabuna değmeden, harf kullanmadan bir çözüm yöntemidir. Dediğim gibi bu meraklısına olan bir yöntemdi. Yani düşünce boyutunuzu açmak için, ufkunuzu açmak için yaptığımız bir çalışma. Ve bunu beğenenler için de şıklarda, yorumlarda 5 diye yazarsanız seviniriz. Ve son yöntemimize geldik. Çok harfli yöntem. Bu yöntem acemiler için. Yani bir soruyu ben böyle bütün olarak algılayamıyorum. Adım adım yavaş yavaş eşeleye eşeleye çözüyorum diyenler için belki işinizi kolaylaştırır diye düşündük ve böyle bir yöntemde sunduk. Resmin tamamını görmeye gerek yoktur bu yolda. Verilen ilişkiler ayrı ayrı denkleme dökülür. Yani bir kalas 15 eşit, eşit parçaya bölünüyor deyince biz de diyoruz ki kalası K, parçaları A al. O zaman K eşit 15A'dır. Yani biz bir cümleden hemen bir denklem çektik aldık. Sorunun geri kalan anladık mı? Hayır. Anladığımız yerini denkleme döktük. Parçalardan her birinin uzunluğu 20 santimetre daha uzun olsaydı o zaman kalas 9 parçaya bölünecekti. Şimdi 20 santim uzun olsaydı beklettim ben. Çünkü öbür parçayı bilmiyorum. Öbür parçaya da B dersem 9 parçaya bölünüyor kalas. Kalas son denklemde de 9B eşittir. Ha şimdi bu birinci ve ikinci parçayı belirleyince 20 santim uzun olma lafını şimdi koyuyorum. A artı 20 eşit B'ymiş. B daha uzunmuş. Böyle tek tek kurgulamış oldunuz. Ha şimdi çözüme geçtiğimde şu ilginizi çekebilir.
Aslında yukarıdaki anlatım iki yoldan bunun çözümü var. Yani çözümün devamı yine yukarıdaki yöntemlere dönmüş olacak. Nasıl? Örneğin birinci bakış şu olabilir. A'ya B'yi çekebilirsiniz. A'yı olduğu yerden K bölü 15, B'yi de olduğu yerden K bölü 9 diye çekebilirsiniz. A ile B'yi getirip burada 3. denklemde yazarsanız K bölü 15, K bölü 9. İşte bu <clears throat> hani klasik yöntemle çözdüğümüz metottu. Uzatmayacağım. K'yı oradaki gibi gene 450 bulursunuz. Gerçi zaten çözümün 450 olduğunu biliyoruz. Yani bulacağımız sayı soru soru değişmeyecek. Hep aynı soruyu çözüyoruz. Bu yola şöyle de devam edebilirdiniz. İkinci bir devam yolu söylüyorum. A'ya x deyip B'ye x artı 20 deseydiniz, böylece K eşit 15x, A yerine x koyup devam edip aynı K eşit olduğu için 9, B yerine de x artı 20 yazardınız. Bu da tanıdık geldi. Birinci yol, yani paylaşım yoluyla paylaşım yoluna dönmüş olduk. Dolayısıyla x'i buradan 30 orada yapmıştık, uzatmadım. K'yı da 450 bulursunuz. Evet, bu yolu da beğenen arkadaşlar yorumlarda 6 yazarsa memnun oluruz. Ve yöntemlerimizi toparlamış olduk. Geldik sona. İşte burada amaçladığımız şey bir soruya belli bir mecburi yolunuz yok. Farklı farklı yollarla girebilirsiniz. Bu yöntemler tamamen hayal gücünüzle orantılıdır. Biz burada hani bir soru örnek olarak bu soruyu tam 6 değişik pencereden bakmayı gösterdik. Benden bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.